Yepyeni bir korku oyunuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Her taraf kan. Oha! Yuh! Bu ne oğlum? Kapıyı kıracak lan. Tamam lan, tamam açıyorum. Kimse. Allah! Escape mi? Abi kaç. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor arkamdan. İçim titredi. Yemin ederim içim titredi. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir korku oyunuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Room yani Oda 93 diye geçiyor bu korku oyunun adı. Neler yapacağım hiçbir şekilde bilmiyorum. Direkt oyunu açtım ve kaydı başlattım. Umarım güzel korkarız hep beraber. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak dediğim gibi. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Biliyorsunuz en büyük motivasyon beğeni. Bak ağlıyorum resmen. Baba hadi beğeni atın ya. Hadi beğeni atın ya. Bu da yüzümü var ya, sinirimi bozdu yemin ederim. Böyle bir şey yok lan. Vallahi bak durduk yere <laughs> ağlıyoruz. <laughs> Arkadaşlar destekçiliğimiz açıldı. Eğer ben böyle daha pahalı, daha iyi korku oyunları oynamamı istiyorsanız girip bir destekçi olursanız çok ama çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Yorum kısmına destekçi linkini bırakacağım. Eğer beni desteklemek isteyen abilerimiz, şunlarınız bunlarınız varsa kesinlikle ama kesinlikle girip destekleyin arkadaşlar. Çok ama çok büyük destek etmiş olursunuz. Çok da güzel oyunlarla karşınızda olurum. Onu da buradan söylemiş olayım. Bu ne ya? Bu olmadı abi. Ben hemen yüzümü değiştiriyorum ve oyuna başlıyoruz. Let's go! Evet arkadaşlar, oh tamam, kendimize geldik, yerimizdeyiz, hiç sıkıntı yok. Oyuna yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Objective bakın yukarıda yazıyor. Check into your motel room diyor. Yani girişimizi yapacağız. Welcome yazdığına göre büyük ihtimal buradan içeri gireceğiz arkadaşlar. Bir önce etrafımıza bakalım. Neredeyiz baba biz? Bura herhalde benim arabam olabilir mi bu? Olabilir herhalde. Bu arabadan inmiş olabilirim. Bir girişimizi yap. Ola atmosfer ne kadar güzel. Yağmur yağıyor ama yağmur sesi yok. Bak yağmur sesini koysalarmış çok güzel olurmuş. Bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Welcome. Okay, thank you very much. Number one. Okay, girişimizi yapıyoruz. Nasıl yapacağız? Anahtar var. Anahtar mı bu? Vallahi. Aldım. 13 numara verdiler. Tamam, okey. Okey, sıkıntı yok. Burada bir şey var mı? Yok, gayet güzel. Şuraya geçsem. Oo. Şunlardan içemiyor mu? Basıyorum şimdi bir şey yapmayalım diye. Tamam, burada bir şey yok arkadaşlar. Odana git diyor, tamam mı? Tamam, okey. Room 13 yazıyor benim arkamda da. Onu da görüyorsunuzdur. Şu tarafta bir yerde işte görüyorsunuz. Resimler falan var. Şurada bir şey var mı? Yok, açılmıyor. Tamam, çık baba buradan. Şimdi abi atmosfer gerçekten çok güzel yapmışlar oyunu var ya. Şimdi 2 numara burası. Okey, onu da anladık. Buraya açılmıyor. 3 numara burası. Ha, 13 numara bizim. Oha. O zaman devam. Koş. 4 5 numara. Oha! Oğlum buraya ne olmuş? 5 numara. Benimki 13 numara. Benimki büyük ihtimal yukarıda arkadaşlar. Dur bakayım yukarıdaki numaralar ne? 12, 11, 12.
13 mi yazıyor orada? Dur bir dur. Bir saniye. Odaya bakacağım. 13. O ne lan? 13 bozulmuş bir şekilde. Bak 14 burada. 13 biraz değişik. Tamam dur şu odaya bakayım bir. Çok burayı merak ettim. Buranın kavga mı olmuş? Ne olmuş lan burada? Oha. Bu ne baba? Baya güzel bir kavga olmuş burada. Şey yok. Her taraf kan. Oha! Yo! Bu ne oğlum? Çekişten birinin kafasına mı ki? Oo, abi bıçak bile var burada. Alamıyorum değil mi? Aa, burada rahat birinin ya karnı felaket ağrıdı baba. Zatır zutur buraları şey yaptı. Yanında bir tane psikopat var. Burada bir şey var mı? Şurayı açamıyorum. Sonradan buraya gelmeyelim diye bakıyorum arkadaşlar. Yok herhalde bir şey ya. Temiz. Aynen. Burası da yok. Tamam. Burayı incelemiş olduk baba. Öbür taraflarda bir şey yok. Koşsana be. Heh. 6 okey. 7 okey. 8 okey. Tamam çık yukarı. Çıktık. Yapıştır. Şimdi yukarı geldik. Room 13. 15 okey. 14. O içeri görebiliyoruz. Aa 13'te görüyorum o zaman. Bir şey yok burada. Burası da kapalı zaten. Tamam 13. Açtım arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım. Değişik bir atmosfer. Çöp kutusu. Yatak. Bir şey yok. Bu ne? Bu ne? Ne oldu lan? Kapıya biri vuruyor. Evde kimse yok lan. Oğlum niye vuruyorsun? Kim bu lan? Kapıyı kıracak lan. Tamam lan tamam açıyorum. Kimse. Allah! Escape mi? Abi kaç. Burada mı kaçayım? Allah belanı. Gir gir gir. Şerefsiz. Ödüm koptu lan. Kapıyı kıracak, kapıyı kıracak. Koş oğlum koş lan, kıçını kaldır biraz. Ödüm koptu lan. Vallahi kapıyı kıracak. Oğlum biraz hızlı gitsene ya. Aa bu kıçını kaldırsa biraz. Heh. Thanks you. Oha bu ne? Kaç oğlum kaç. Kaç. Escape. Arabada koş. <gasps> Hadi. Adam beni öldürdü lan. Ya da yakaladı. Abi biz neredeyiz? Bismillahirrahmanirrahim. Adam çok pis yakaladı bizi var ya. Abi bu ne? Çekil bakayım. Abi nerelere geldik abi? Arkadaşlar çok başka bir yere getirmiş adam bizi. Adam arkamdan koşuyormuş, haberim yok ya. Ben de yavaş yavaş gidiyorum. Merdivende yakaladı.
Kimse var mı? Dur baba, sakin bir şekilde gideceğiz arkadaşlar. Bu ne lan? Aa, burada var ya, ya cinayet işlendi ya da var ya bunlar hayvanları keserken baya değişik kesiyorlar baba. Abi buralar abi adam şuradan koşup gelirse ben oyunu kapatırım ama. Sessiz git, sessiz. Ortama bak, ortama. Yemin ediyorum ortama bak. Şunların arasından çıktığını düşünsene adamın. Sıkıntı yok şimdilik. Şimdilik okey. Düz gidiyorum. Vallahi düz gidiyorum. Bir şey yok inşallah. Sağ sol, sağ sol, sağ. Sağ. İçim öyle dedi. Sağdan gidiyorum. La bir el feneri bir şey yok mu ya bu oyunda? Karanlık şeyler, ışık var aslında, o kadar da karanlık değil. Şu an kendi kendime konuşuyorum korkmayın diye. Çaktırmayın. <laughs> Bir şey yok baba. Herhalde o öbür tarafa soldan gitsem soldan da buraya büyük ihtimal bu kapıdan gireceğim ya. Ben bir şey yapmadım, kendi öyle gitti. O ne lan? Geliyor mu arkamdan? O ses ne lan? Yaklaşıyor ses. Oğlum ses yaklaşıyor. Allah! Allah belanı vermesin. Koş! Allah, geliyor. Geliyor şerefsiz geliyor. Geliyor şerefsiz. Allah belanı. Koş. Abi ben böyle oyunları sevmiyorum ya. Arkamdan geliyor. Aa, vallahi arkama bakamıyorum. Gir şerefsiz. İn, in, in. Abi ben böyle oyunlar sevmiyorum ya. Vallahi oynayamıyorum abi. Abi ben böyle oyunlar oynayamıyorum. Kapatacağım ha. Geliyor. Yakalayamadı, çaktırma. Ama burada dolanıyor lan. Oğlum Sabri Sarıoğlu gibi koşuyor ha. Çıkayım mı? Çıkıyorum ha. Ha gitti gitti gitti. Çık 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 çık. Çık çık çık. Çık çık gitti gitti. Kalk lan, kalk lan. Çıkış bulmam lazım abi. Çıkış. Hadi oğlum çıkış ol. Lütfen çıkış ol. Burada saklanma yeriymiş ya. Ben bu adamdan nasıl kurtulacağım? Geldi yine buralarda geziyor. Dur çıkacağız çıkacağız abi. Ben bu adamdan kurtulmam lazım. Nasıl koşuyor, nasıl koşuyor? Sese bak. Kurtulacağım oğlum senden, bekle. Gitti gitti. Çık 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 çık. Yok lan, yakın değil mi? Oğlum yakın lan. Sesi çok yakın. Gidiyor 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 gidiyor. Hadi Amokachi koş Amokachi. Yapıştır.
Aa, çıkış orada ha. Çıkış orada. Yemin ederim koş. Arkana bakma, koş. Koş, çıkış burası. Oğlum biraz hızlı gir lan şunun içine. O ne? Kaldık mı burada? Aha. Geliyor. Vallahi geliyor. Yok burada yok, burada yok, burada yok. Gitti. Abi ben buraya çıkış zannettim ya. Burası da değilmiş. Koş yavrum. Arabaya binsem ne olacak? Bin şu arabaya. Çıkış bulmam lazım abi. Lan! Arkamda şerefsiz. Allah belanı. Vallahi yapamam. Yemin ederim bak. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor arkamdan. İçim titredi. Yemin ederim içim titredi. Ben kur'an çarpsın içim titredi. Abi çok kötü. Çok berbat. Escape. Demesi kolay. Abi şunu bulmam lazım herhalde. Şunu kırsam açılıyor burası. Değil mi? Kır şunu. Anahtar lazım. Anahtar lazım. Anahtar bulmam lazım. Tabi çıktık buradan. Anahtar bulmam lazım. Abi terledim lan. Yemin ederim terledim lan. Anahtar. Anahtar. Vallahi anahtar. Araba anahtarı buldum. Tamam. Araba anahtarı cepte. Tamam. Araba anahtarını aldık. Araba anahtarı cepte. Tamam, sıkıntı yok. Araba anahtarını aldık arkadaşlar. Bir de o öbür anahtarı bulmamız lazım. Geliyor ya. Geliyor geliyor, dur. İçeri girme oğlum. Gitti herhalde. Oğlum geliyor lan bu. Geliyor geliyor. Uzaklaştı, tamam. Çık. Biraz hızlı gir şuraya şul. Sinir etme lan beni. Biraz hızlı gir şuraya ya. Tamam, anahtar aldık. Burada bir anahtar olabilir. Bence bu odada bir anahtar daha var ha. O anahtarı da buradan çıkarırız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şuradan bir gitsin. Uzaklaşıyor, tamam. Çık.
Allah belanı vermesin senin. Yakalama ya. Abi ne güzel bulmuştum lan. Abi ne güzel bulmuştum lan. Boş baba. Gel. Gel. Aç şunu. Aç şurayı. Acil aç. Hadi fuse lazım. Tamam, bir şey daha lazım arkadaşlar. Neredeyse yaptık baba. Araba anahtarını aldım. Şu locker'ı da açtık. Şurayı açtık. Oraya bir fuse lazım. O fuse'u da alacağım. Aha. Ha, aman ha, arkamdan geliyor zannettim bir an var ya. Dedim gittik. Ha, onları hallettik baba. Son bir item kaldı. Onu da halledeceğim, dur. Lan nerede koştuğu belli değil ya. Gitti herhalde. Deneyeceğim arkadaşlar. Bu son denemem. Çok denedim çünkü. Burada bir şey yok. Gir buraya. Burada bir şey yok. Şuraya deneyelim. Burada da bir şey yok. Ne taraftan geliyor? Ta orada. Tamam. Beni yakalayacak ya. Vallahi yakalayacak ya. Uğraştırıyor sabahtan beri ya. Gir şuraya. Uzaklaş git emmi ya. Beni uğraştırma. Sonlara kadar gelmişiz zaten. Ayak seslerini de şey yapamam. Ne tarafta olduğunu da bir şey yapamam. Geliyor. Aman lan. Gidiyor mu? Gitsin ama. Son bir fuse kaldı. Onu da buldum mu? Tamamdır baba, çıktık buradan. Kaldır kafayı, kaldır kafayı. Tamam. Burası değil. Ta orada, tamam. Yok, yakalayamaz. Sıkıntı yok da. Abi. Yani tamam, oyun güzel, atmosfer güzel de bu heyecan beni öldürüyor ya. Geliyor şişko. Git lan buradan. Ne tarafa gidecek acaba? Sağ mı sol mu? Nereye giderse öbür yoldan gideceğim. Buradan gitti, tamam, çık. Çık koş. Burada bir şey yok. Orada da bir şey yoktu. Burada da bir şey yok. Bu oda.
Abo geliyor. Yemin ederim geliyor, gir. Abi bu peşimizi bırakmıyor ki. Uf, terletti lan beni. Hangi odaya gireceğim acaba ya? Öbür uzaktaymış lan. Ben de yakında zannettim. Yo, sesi sanki yakından geliyor gibi ya. Çık. Kalk. Oh, altıma sıçıyorum her zaman ya. O ses, müzik falan var ya, Allah belanı vermesin sana. Oğlum Fuse neredesin lan? Bir Fuse gibi bir şey lazım ya. Çıldıracağım, bulamadım ya. Buldum vallahi buldum burada. Geldi geldi, gir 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 gir, geldi. Geldi geldi, gir. Hayır! Vallahi öldüm zannettim ya. Tamam şimdi gidiyorum. Arabaya koşuyorum. Koş arabaya. Koş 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 kalk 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 koş. Allah ne verdiyse. Allah ne verdiyse yapıştır. Hadi oğlum. Geliyor ki, geliyor ki. Nerede gidiyor lan bu? Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Yes! Bin! Uzaklaş lan! Sonunda be! Konuşamadım yemin ediyorum. Let's go! İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Efsaneydi be. Vallahi lan terletti lan. Basit bir oyun ama terletti ya. Güzeldi vallahi bak, çok güzeldi. Room 13'müş ya. Ben de 93 diyorum. Allah belanı, oyunun ismini bilmiyoruz ya. Güzeldi. Ya bunu istiyorsanız bir beğeni butonunuzu alırım arkadaşlar. Yapıştırın baba beğenileri ya. Tamam mı? Destekçiliğimiz de açıldı. Girip de bir destek olursanız, oradan bir destekçi olursanız çok ama çok mutlu edersiniz. Tabii size kalmış bir şey arkadaşlar. Başka bölüme görüşmek üzere. Yarın değil ondan sonraki gün yepyeni bir korku videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.